Hem maddi hem manevi hem de hiç açılmamış olan, avukatların asla açmamış olduğu hukuk. Ee, babamın, kardeşimin e, ve aynı aile içinden beş kişinin yok olduğu bir doğalgaz zehirlenmesi yaşadık. Ee, babamı ve kardeşimi bu kazada kaybettim. Ee, o günkü yetkili gaz firmasının on yıldır süren bu dava sürecinde son gelen Yargıtay kararı ile birlikte tamamen suçsuz bulunması e, maalesef bizi çok üzdü. E, çünkü şöyle, ilk bilirkişi raporunda o günkü yetkili gaz firmasının tali olarak da olsa kazada kusurlu bulunduğu bilirkişi raporuyla birlikte belgelendirilmişti. Ama daha sonra bilirkişi raporu değiştirilip ve bilirkişi raporunu düzenleyen ve değiştiren kişinin de bu, yani o günkü firmanın kendine ait çalışanı, mühendisi olması ve davanın bu süreçte maalesef ki yanlış yönlendirilmesi, bizi bulan avukatların davadan bizden habersiz geri çekilmesi, herhangi bir hukuk davası açmamaları, bizi on yıldır oyalamaları ve sonucunda da sadece ev sahibinin kusurlu bulması, bulunması, maalesef ki bizi bu olayda bazı yerlerde bazı yanlışlıklar yapıldığını düşündürüyor. Bilerek ve kasten hakkımızın yenildiğini düşünüyoruz.
Siz ne istiyorsunuz efendim? Nasıl bir süreç izleyeceksiniz bu saatte?
Şöyle bir süreç istiyoruz. O günkü yetkili gaz firmasında ilk bilirkişi raporunda bulunduğu, bulundukları kusur oranında dahi kusurlu bulunmamalarını kabul etmiyoruz. Yargıtay'ın bu kararını kabul etmiyoruz. Çünkü üçü çocuk, beş tane can gitti. O eve ilk taşındıkları gündü. Hadi yetişkinlik, yetişkinler suçluydu. Ee, ev sahibinin, ben şöyle düşünüyorum. Böyle e, yetkili gaz firması çok büyük bir firma olduğu için Ee, onun kusur oranının azaltılarak ve yok edilerek tek bir kişiye yüklendiğini düşünüyorum. Tabii ki de e, gaz firmasının ne kadar suçu varsa tabii ki de ev sahibinin de o kadar suçu vardı. Çünkü o gün o eve ilk gün taşınılmıştı. Taşındıkları günde burada beş tane can gitti. Ev sahibi oradan kaçak bir e, içeride organizasyon yapıp şofben bağlatıp mutfağa boru çektirip bir gaz içeride sırf evi kiraya verebilmek için, orayı ev haline getirebilmek için bir oluşum yaptırmış. Bunda tabii ki de ev sahibinin suçu en büyük suçlu ama ikinci en büyük suçlu da yirmi senelik, otuz senelik binanı kontrol etmeyip, çünkü sonuçta siz bir eve girdiğinizde boru nereden geçiyor diye baktığımızda hiçbirimiz mühendis değiliz. Anlayamayız. Hele ki eski binalarda tesisatlar hep içten geçtiği için bunu anlamak imkansız. Ee, bunu anlayamadığı için insanları o gün taşınıp öldükleri gün kusurlu yapıp tamamen yetkili gaz firmasını kusursuz gösteremezler. Yetişkinler suçluydu. Orada ölen çocukların ne suçu vardı?
E, bu yüzden bilirkişi raporunun yeniden düzenlenmesini, hatta yeniden düzenlenmesini de değil, ilk verilen bilirkişi raporunun göz önüne alındırılarak bir karar verilmesini istiyoruz.
Siz kimleri kaybettiniz o şeyde?
Babamı, kardeşimi, babamın ikinci eşini ve onun çocuklarını kaybettim. Sonuçta bir aile yok oldu. Aynı gün ve o gün benim kardeşimin doğum günüydü. Daha dört yaşına girecekti. Yani on yılın sonunda...
Kutlayacağım doğum gününü kutlayacağım.
Bir ambulansa bin. Başak, bir ambulansa bin.
Bugün doğum günü. Ne olursunuz.
Bir saniye. Başak, ambulansa bin.
Getirin. Getirin ne olur.
Ambulansa bin.
Güvenliğe bir seslenin. Abi alttaki demir bile oturacak şekilde yukarıda tutalım. Biraz ağır olabilir. Yukarıda tutalım. Kaldır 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 iler. Bir kişi yukarı çıksın.
Kaldırın yeterli. Kaldırın. Önde tırnak var.
Kaldırarak, kaldırarak. Kaldırın, kaldırın, kaldır, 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 kaldır.
Ya da. Ya çıkartın ya.
Tamam. Kaldırarak, az bir şey kaldırarak. Tamam. Tamam.